Bak bu kadar geç. Kanka karışacak.
Dilara'nın da kırmızısı da güzel uçuyor ha. Kırmızı mavi de güzel uçuyor ha.
Ama yine karıştı. Yine karıştı.
Karışsın bir şey olmaz. Düşer yere ayırırız.
Atla geç geç geç. Ha.
Bir şey olmaz.
Çıkıven çıkıven.
Çıkıvan çıkıvan. Ay şirin şirin.
En üstü bek. Dayı benimki iniyor.
Allah Allah. İnmez inmez. O acıcık rüzgarda öyle yapmıştır. Şaka yapıyor şaka. Bak şimdi bak bak bak.
Ellerim kırım kırım oldu.
Hmm.
Dayı baksana. Bak elime. Elime bak.
Ya.